Herkese merhaba, ben Zeliha. Mini Art kanalıma hoş geldiniz. Geçen hafta oluşturduğumuz eskizi şimdi bir kağıda geçiyoruz ve boyamaya başlıyoruz. Ben arkasından çizip mühreyle geçirmeyi tercih ettim. Yaptığımız eskizi oluşturduğum murakka kağıdına geçiyorum. Kenar çizgilerini de belli ediyorum. Üzerine yapacağımız işlemlerin daha güzel gözükmesi için zemin renklerini pastel tonlardan seçiyoruz. Ne kadar açık o kadar iyi. Gökyüzüyle başlıyorum. Akrilik beyazımın içine sevdiğimiz bir mavi tonunu ekliyoruz ve boyamaya geçiyoruz. Fırça izinin kalmamasına dikkat ediyoruz. Gökyüzü tamamlandıktan sonra kayalarımı pembe tonlarda tercih ediyorum. Gökyüzümün maviliğini aşağıdaki dereme de taşıyorum. Böldüğümüz zeminlerin her bir parçasını farklı tonlarda boyuyorum. İlk bölmeyi fıstık yeşili tercih ettim. İkinci bölmeyi açık lila. Üçüncü bölümde kahverengi tonlarını tercih ettim. Ve son olarak dördüncü bölge ise turuncu. Top ağacımın üzerine işleme yapacağım için yaprakların daha güzel gözükmesi için açık yeşil boyuyorum. Servi ağaçlarında ise daha koyu yeşil sevdiğim için yeşilimi birazcık daha koyulaştırdıktan sonra sürüyorum. İkinci servi ağacımı ise geçişli boyadım. Koyu yeşilimi sürdükten sonra üzerine birazcık beyaz ekleyip açtım. Aradaki geçiş tonunu ise sadece fırçayla yapıyorum. Ağaçlarımızın gövdelerini de boyuyoruz. Çalımızın olduğu yere de ufak bir yeşillik koyalım. Bulutlarımız da birisi lila, birisi pembe oldu. En son kalan ağacımı kontür fırçamla incecik bir şekilde dallarını boyuyorum. Ve zemin boyama işlemimiz bitti. Haftaya ince işlemelerle üçüncü bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.